Milli yemeğimiz kebabı İsviçre'de başarıyla tanıtan Türk işletmelerinden Zap Kebap'tayız.
Ben Antep doğumluyum. Türkiye'de yirmi iki yıldır İsviçre'deyim.
Firma on beş yıldır İsviçre'deki Türk işletmelerine hizmet veriyor.
yirmi iki yıldır e, İsviçre'desiniz e, ama on beş yıldır zannediyorum e, döner prodüksiyonu yapıyorsunuz.
Evet, on beş yıldır prodüksiyon yapıyoruz.
Çok uzun bir süre on beş yıl.
Evet, on on ikinin üzerinde büfelerimiz var, restoranlarımız var. İşte onun bitişi olarak biz özellikle kendi restorasyonlarımıza çalışıyoruz yani.
Firma üretime kendi restoranlarına et tedarik ederek başlamış.
Kendi restoranlarınız var ve bunların döner prodüksiyonu için başladınız aslında.
Evet, biz öncelikle büfeleri tamamladık. Ondan sonra prodüksiyona başladık. İşte on beş yıldır biz prodüksiyon yapıyoruz.
Zannediyorum döner prodüksiyonları da aslında yavaş yavaş bu sisteme gitmeli galiba. Biraz daha butik çalışmalı, kendi yerleri için yaparsa zannediyorum dönerin kalitesi artar diye düşünüyorum.
Evet, tabii özellikle yani kendi müşterimize yaptığımız için en iyi lezzeti veriyoruz yani.
İsviçre'nin büyük kentlerinde döner büfeleri bulunan firma diğer işletmelere de hizmet veriyor.
Büfeler hangi şehirlerde?
Cenevre'de üç dört yer var, Vevey'de var, Egil'de var, Lozan içinde dört beş yer var.
Dediniz ki ağırlıkla biz kendi restoranlarımıza dağıtıyoruz ama zannediyorum dışarıya da döner veriyorsunuz.
E, tabii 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 başkalarına da veriyoruz.
Nerelere veriyorsunuz?
Ee, Cenevre'ye veriyoruz, Fribourg'a kadar e, biz bütün İsviçre genelinde döner gönderebiliriz yani sipariş üzerinde olsun, müşterinin durumuna bağlıdır bu.
Hangi şehir? Peki müşteri e, kendi istediği resepti size verdiğinde ona uygun döner üretiyor musunuz?
E, tabii biz yani müşteri kendi reseptini verdiği zaman biz o resepti olduğu gibi eline teslim ediyoruz ama sorumluluğunu çekmiyoruz yani. Çünkü kendi episleri var içinde. Ama Zap Kebap e, episiyesi yani tadı daha bambaşkadır. Yani yiyenler bir daha istemiyorlar <laughs> kendi reseptlerini falan.
İsviçre'de dönere karşı olumsuz bir bakış açısı olup olmadığını merak ediyoruz.
İsviçre hijyenik olarak çok temizdir, çok kontrollüdür, çok titiz bir ülkedir yani. Özellikle Lozan kantonu hijyenik olarak yani bir bir şey bırakmaz yani. Özellikle çok takip edici.
Zap Kebap Prodüksiyon, Türk damak tadına uygun et çeşitleri üretiyor.
Özellikle burada tavuk parça, kıyma karışık. Çok az şeyde biz parça dana, kuzu parça yapıyoruz. Bütün müşterilerimize yani halal memurlar etlerimizle hizmet vermeye, herkese hizmet vermeye hazırız yani.
Firmanın hedefi İsviçre'deki vatandaşlarımıza yeniliklerle birlikte modern hizmet vermeyi sürdürmek.
Bizim hedefimiz işte buradaki bütün Türkiye'li halka hizmet vermektir, lezzet sunmaktır yani.